İstemiyorum kardeşim.
Tamam. Ben dışarıdan söylerim. Evlendiğim güne la... Beddua okumayacağım. Allah'ın cezası. Murat'cığım. Dışarıdan yemek söyleyelim dedik ya, bir değişiklik olsun he.
Ay canım, ne olacak sanki? Aa.
Olsun ya, olsun. Neticede misafirsin. Yani benim de arkadaşımsın. Dışarıdan yiyelim, en iyi yemeği yiyelim. Değil mi canım?
Eh, sen öyle diyorsan öyle olsun. Burak'cığım, bana niye öyle uzak oturuyorsun? Gelsene benim yanıma.
Doğru, doğru. Sana niye uzak oturuyorum ki? Ne demişler? Gözden uzak olan gönülden de ırak olur. Hemen geliyorum Muratcığım. <laughs> Canım benim.
Ya ben sormayı unutmuştum. Da.
Evet hayatım, buyur.
Bir şey içer misiniz?
Bir şey içer misin Muratcığım?
Hayır canım.
Bir şey içmiyoruz köle. Çekilip gidebilirsin.
Tamam. Bu ikisi niye böyle yatıyordu ki? Neyse.
Ay böyle olmadı. Kucağıma mı gelsen Burak'cığım?
İster misin, geleyim mi?
Tabii ki de.
Ay, yüzüme tükürmeseydin iyiydi. <laughs> Canım kardeşim, canım bebeğim.
Allah Allah. Ben rahat edemedim. Gidip bunlara bir daha bakayım.
Yap bana eşol eşek, hoşuma gidiyor. <laughs>
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Aha, aşkım bir şey yapmıyorduk ya. Şirket dokümanlarını konuşalım dedim aşkım.
Allah senin belanı versin inşallah.
Çok kızdı galiba.
Ulan elinden gelse öldürürdü beni de. Allah'tan sen varsın. 3 yıldır evliyim. Anamdan emdiğimi burnumdan getirdi.
Allah Allah ya. Ne kadınlar var.
Sorma birader. İnşallah plan işe yarar be.
İnşallah yarar da ayrılırsınız.
Yapacak bir şey yok. Bu benim son çaremdi. Aha, geliyor galiba. Yapış.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Boşanıyorum senden. Senin gibi adam olmaz olsun be. Ama benim o nafakamı ve tazminatımı da ödeyeceksin. Bir daha yüzünü görmek istemiyorum senin.
Gitti herhalde ha. Ulan plan işe yaradı ha hocam. Gitti.
Gitti gitti. Bu kadından kurtuldun ya, ben de çok mutlu oldum.
3 yıllık kabus. 3 yıllık kabus bitti be hocam.
Bundan sonra evleneceğin kadını iyi seçersin kardeşim.
Çok doğru söylüyorsun. Eş seçimi öyle fiziğine, kalçasına, şurasına, burasına göre olmuyormuş.
Kardeşim, her hata bir derstir. Neyse ben kalkayım.
Doğru söylüyorsun abi. Hadi gel ben de kapıya kadar geçireyim bari.